Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Kahvemi yaptım ve sizinle bol bol sohbet etmeye geldim bugün. Çok fazla karmaşık duygular içerisindeyim ve böyle olabildiğince içime aktardığım, döktüğüm bir video olacak bu. Öncesinde son birkaç videomun altına online eğitimle ilgili birçok soru geldi. Kendimizi online eğitim süresi boyunca nasıl geliştirebiliriz, neler yapabiliriz, nasıl bir yol izlemeliyiz gibi. Özellikle veteriner fakültesine yeni başlayacaklar için çok tedirgin edici bir durum, bunun farkındayım. Bununla ilgili bir video çekeceğime söz veriyorum arkadaşlar. Ama öncesinde son videomda veteriner sayfamda bir etiketle beraber post paylaşacağımı söylemiştim. Orada siz de o etiketle beraber post paylaşırsanız hem birbirinizle iletişim içerisinde kalırsınız, hem başka fakültelerden insanlar tanımış olursunuz, hem de bu eğitim süreci boyunca nasıl bir yol izlediğinizi, hangi kitaplardan yararlandığınızı, neler öğrendiğinizi aktardığınız kısa yazılarla paylaşırsanız herkes birbirinden faydalanmış olur ve iletişim içinde kalmak sizi daha motive eder diye düşünüyorum. Bunu yapacağız arkadaşlar beraber. Siz de istediniz. Çok güzel geri dönüşler aldım bununla ilgili. Videoda çekeceğim. Ben elimden geldiğini yapacağım arkadaşlar. Hayallerimizin, hedeflerimizin olması, bunlar için çalışmamız, çabalamamız çok güzel şeyler. Ancak mezun olduktan sonra anladım ki hayat her zaman bize istediğimiz ölçüde gelmiyor. Bu noktada onunla kavga etmektense, boğuşmaktansa, pes etmektense, geri çekilmektense onun bize geldiği ölçüde onu göğüsleyebilmemiz çok daha değerli bir hale geliyor. Bu noktada bizi olgunlaştıran, bizi büyüten bir sürece de girmiş oluyoruz. O yüzden arkadaşlar bu online eğitim sürecini biraz bu açıdan bakmanızı öneriyorum. Neden böyle oldu, başaramıyorum, verim alamıyorum demektense onu olabildiğince verimli bir hale dönüştürmek için neler yapabilirsiniz, bunu gözden geçirmeniz gerekiyor. Bunun da size farklı bir bakış açısı sunacağına eminim ve sizi geliştireceğine eminim. Ama bununla ilgili video gelecek, söz veriyorum. Ben muhtemelen bu videoyu editleyip montajlayıp YouTube'a yüklediğimde Balıkesir'de olmayacağım, İstanbul'a taşınmış olacağım. Bir daha bu kitaplığımın önünde ne zaman video çekebilirim? Çok uzun bir süre sonra mı, çok kısa bir süre sonra mı hiçbir fikrim yok. Tamamen belirsizliğin içerisine doğru bir adım atmış durumundayım. Ben duygularını artık ondan etkilenmeyecek hale gelene kadar, böyle dibine kadar yaşayan insanlardanım. Duygusal bir insanım. Bunun bana çok fazla getirisi de var, benden çok fazla götürüsü de var. Beni gerçekten çok fazla yıprattığını düşündüğüm anlar da oldu. Ancak duygusal olmanın sana en büyük katkısı ne derseniz, derinden hissettiğim ne varsa sonuna kadar giderim. Bu bir insan içinde olabilir, bir hedef, bir amaç uğruna da olabilir ve sonu benim istediğim şekilde sonuçlanmasa da kötü de bitse ben elimden gelenin en iyisini hislerim doğrultusunda yaptığıma inandığım için vicdanen rahat oluyorum. Bunun bana en büyük katkısı bu arkadaşlar. Yaşadığımız her ilk duygu, ilk acılar, ilk korkular, ilk heyecanlar, mutluluklar, çok fazla değerli. Bir süre sonra bu duygularımızı bilinçaltımızın etkisiyle unuttuğumuz kısımlarını doldurarak farklı şekillerde anımsayabiliyoruz. Ben bundan pek hoşlanmıyorum. Yaşadığımız özel anlarda hissettiğimiz o özel duyguların yaşandığı, bize hissettirdiği ilk andaki haliyle hatırlanması çok önemli. Bu yüzden çocukluk yıllarımdan itibaren liseye kadar her gün durmadan günlük yazardım. Şimdi de YouTube'da sizlerle güzel bir bağ kurduğuma inanıyorum. üç bin kişiyi geçtik. Balıkesir'den İstanbul'a taşınmak benim için çok çok heyecanlı ve birçok ilk duyguyu barındıran bir olay. Çok fazla belirsizlik, tedirginlik, korku, heyecan, mutluluk, sevinç, her şeyi bir arada barındırıyor yani. O yüzden ileride dönüp bu videoya baktığımda ilk yaşadığım bu duyguları hatırlamak için böyle bir video çekmek istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Veteriner fakültesindeki okurken yirmi iki yirmi üç yaşındaki Kübra'ya bakıyorum. Şu an yirmi dört yaşındayım ama bir yılda çok fazla şey değişmiş arkadaşlar. Mezun olduktan sonra büyümenin yaş almakla doğru orantılı olmadığının çok fazla farkına vardım. Çünkü öğrencilik yıllarımdaki o bir yıllık farkta hiçbir şey değişmemiş. Hala aynı, biraz toyluk olan Kübra'ya bakıyorum. E şu anda bir yıl önceki Kübra'yla çok çok daha farklı bir konumda olduğumu hissediyorum. Bu değişimi, gelişimi bir süre sonra insan unutuyor o duyguları, hissettiği her şeyi. O yüzden bunları aktarabilmek. Ben zaten yazmayı çok seviyorum ama videoyla da bir şeyleri aktarabilmek, belki yaşadığım hislere benzer duygular yaşıyorsanız sizinle ortak bir noktada buluşabilmek, bunlar da çok kıymetli. Büyümek yaş almakla doğru orantılı değilmiş. Yaşamın değişkenliklerini görüp ona uyum sağlamaya çalışmakla ilgili bir şeymiş. Aslında her şey olması gerektiği gibi hayata bakış açımızı genişletmek, hayat amacımızı geliştirmek adına bizim de gelişmemiz, büyümemiz, olgunlaşmamız gerekiyor. Büyümeye adım atmak konfor alanımızdan çıkmaya karar vermemizle alakalı. Konfor alanımızdan çıkmaya bence hiçbir zaman hazır hissetmiyoruz. Ancak orada sizi tırmalayan bir şey oluyor. Evet, artık buradan çıkman gerekiyor. Kendi hayat amacını bulmak ve bakış açını geliştirmek zorundasın der gibi seni bir şeyler orada dürtüyor. Yani artık kabuğuna sığamadığını hissediyorsun. Burada olmamam gerekiyor diyorsun. Tam böyle hissettiğim bir dönemden geçiyordum ben de. Konfor alanına sıkı sıkı tutunuyoruz çünkü bizim için farklılıklar, değişkenlikler tamamen korku unsuru. Ancak bunları aşabilirsek, yürümeye cesaret edebilirsek gelişip olgunlaşabiliriz. Konfor alanında durmayı tercih etmek insanı yiyip bitiren bir durum. Çünkü konfor alanımızda sadece değişkenliklerden ve farklılıklardan korktuğumuz için durmuyoruz. Bizi çocuksu bir kuvvetle oraya bağlayan bir güç de olduğuna inanıyorum. Çocuksu bir içgüdüyle seni sen yaptığına inandığın her şeye kuvvetli bir bağla tutunuyorsun konfor alanında. Konfor alanından çıkmanın beni geliştirip değiştirip büyüteceğini biliyorum, inanıyorum ve işimi daha fazla geliştirmek adına Buradan ayrılıyorum. Ama konfor alanınızdan çıkmanın size kattığı şeyler olacak kadar sizden götüreceği şeyler de var. Ben hayatı biraz safça göğüsleyen insanlardanım. Çoğunlukla herkese güvenmeyi tercih eden, kötülükleri tolere edebilen, birçok şeye üzülsem de sevgiyle karşılık veren, yarı yolda kaldığım birçok olayla insanda bile bu benim için bir deneyim deyip bundan bir ders çıkarıp teşekkür edebilen bir insanım. Konfor alanından çıktıktan sonra sanırım en büyük kaygım yürürken bir şeyleri kaybetmek, bu hayatı safça göğüsleyebilmek, özelliğimi kaybetmek. Fotoğraf ve videolara bakarken genellikle geçmişe özlem duyarız. Bu hani klişe ama çok önemli bir söz vardır ya, anı yaşayın, anı yaşayın diye. Anı yaşarken biraz duygularımızın, hissettiklerimizin bize ne anlatmaya çalıştığına kulak vermeliyiz. Şu an endişeli, kaygılı, heyecanlı ve kendimi geliştirip dönüştürebileceğim bir yola girdiğim için sanki kendimle vedalaşıyor gibi hissediyorum. Sanki bir parçamı Balıkesir'de bırakıyor gibi hissediyorum. Bu konfor alanından çıkmaya karar vermemin büyük bir işareti bence. O yüzden kendimi daha fazla hazır hissediyorum. Bana sürekli ne iş yapıyorsun Kübra abla diye çok fazla soru soruyorsunuz. Bir sonraki videom online eğitimle beraber ne iş yaptığımla ilgili olacak. Bunun da böyle buradan haberini vermiş olayım. Öyle hem Balıkesir'le hem odamla hem şu anki Kübra ile vedalaşıyor gibi hissediyorum. Ne ileride neler olacak hiçbir fikrim yok. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Çok fazla konuştum ama kayda değer sanırım beş altı dakikalık bir video çıkacak buradan. Çok fazla heyecanlı olduğum için cümlelerimi toparlayamadım. Bu video benim için hem Balıkesir'le hem de odamla vedalaştığım bir video gibi oldu. Öyle çok fazla düzgün konuşamadım ama anlayışla karşılarsınız diye umuyorum. Umarım yeni başlangıç yaptığım yerde yeni videolarla karşınızda olurum. Beni buraya kadar dinlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.